Üreticilerle birebir yapılan görüşmelerde
Küçük Menderes Havzasında Tarım ve Suyun Geleceği konulu panel Ödemiş Belediyesi Kültür Merkezi'nde yapıldı. Panele Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Ödemiş Belediye Başkan Yardımcıları Özay Kaptan, Feridun Azeroğlu, İzmir Büyükşehir Belediyesi Ödemiş Yerel Hizmetler Koordinatörü Hikmet Güriş, Demokrat Parti İzmir İl Başkanı Serdar Faralyalı, Demokrat Parti İzmir İl Kadın Kolları ve Seferihisar Kadın Kolları Başkanı Gamze Özdemir, Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanı Mutahhar Ateş, Demokrat Parti Kiraz İlçe Başkanı Soner Almaz, Cumhuriyet Halk Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Hamdi Halis, Ödemiş Bademli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Selçuk Bilgi, Ödemiş Kent Konseyi Başkanı Mehmet Taşlı ve çok sayıda davetli katıldı. İki oturum olarak başlayan panelde ilk oturumda Küçük Menderes Havzasında tarım geleceği ile ilgili konuşmacılar Moderatör Hüseyin Akdemir, Ödemiş Ziraat Mühendisi Özkan Akgün, TİTAR Hayvancılık Tire Mehmet Doğan, Profesör Doktor Yusuf Kurucu, Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bölümü Küçük Menderes Stratejik Plan Hazırlama Ekibinden Tarım İl Müdür Yardımcısı Doktor Fatih Kılıç konuşurken, Küçük Menderes Havzasında Suyun Geleceği adlı ikinci oturumda ise ikinci konuşmacılar Özay Kaptan, Ziraat Yüksek Mühendisi Şener Özçelik, Ziraat Yüksek Mühendisi Ahmet Tomar, Profesör Doktor Şerafettin Aşık oldular. Ziraat Mühendisi Özkan Akgün şunları söyledi.
Bunun çok daha fazla olmasını arzuluyorum ama dışarıda hava çok yağışlı, üreticilerin işi çok. Dolayısıyla bir miktar üretici katılımı olsa da üzerinde bir fikir birliğine vardık. Bu havzanın geleceği için hayvansal üretim bir gelecek değil şüphesiz. Hayvansal üretim insanların bitkisel üretimdeki çaresizliğinden dolayı, yani patateste, karpuzda, kornişonda, hıyarda, ürettiği tarımsal ürünlerde, pamukta para kazanmamasının sonucunda hayvansal üretime geçtik ve bugün hayvansal üretimde milyonlarca liralık altyapıyla yatıran çiftlikler çaresizlik içerisindeler. Üretim yapmakta zorlanıyorlar. Hayvanlarını kestirmek zorunda kalıyorlar süt paralarını alamadıkları için ve benzer bir sürü sıkıntı yaşıyoruz. Şurası artık net. Önümüzdeki süreç içerisinde devlet eliyle bu bölgede bitkisel üretimin, yani bu havzanın topraklarının ürettiği bitkilerden elde edilen gıdaların artık korunması, geliştirilmesi gerekiyor.
Burada hem tarım yapan birisiyim hem akademisyenim.
Moderatör Hüseyin Akdemir şunları kaydetti.
Ege Üniversitesi'nden e, emekli öğretim üyesiyim. Şu anda da bilfiil tarımla uğraşıyorum. Yaklaşık e, iki yüz bin dönüm alanda kekik üretiyorum. Yani dünya kekinin yüzde seksenini üreten bir şirketin e, sorumlusuyum ve ihracat yapıyoruz. E, yaklaşık yetmiş ülkeye ihracat yapıyoruz. Dolayısıyla da e, buralı olmam nedeniyle e, Ödemiş'in ekmeğini, suyunu yedip içtiğim için Küçük Menderes'e kadar bir vefa borcu olarak bu bölgenin bir sorununu gündeme getirmek istedik. Bu da neydi? Ee, işte biz buradaki su problemini e, veyahut da tarımdaki yaşanan sıkıntıları ortaya koymaktı. Biliyoruz ki şu anda e, su ciddi boyutta problem ve yer altındaki sularımız çok çekildi. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli metreye kadar indi. Biz acaba bu zorluklara nasıl üretim yapabiliriz? Bunu konuşmak için buraya toplandık.